Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir tefsir sohbetiyle beraberiz. Bugün Fâtır Suresini yine e, tefsir etmeye devam edeceğiz. on beşinci ayette geçen hafta kalmıştık. Daha doğrusu on beşinci ayetimizi yapmış ve on altıncı ayetten devam edeceğimizi ifade etmiştik. on beşinci ayetimizi bir hatırlayalım. on altıncı ayetten devam edelim inşallah. Şöyleydi on beşinci ayetimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu entumul fukarâ'u ilallah vallahu vel ganiyyul hamid. Ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız. Her şeyden müstahni, yani hiçbir şeye ihtiyacı olmayan ve daima hamd edilmeye layık olan işte o Allah'tır Celle Celaluhu buyuruluyor idi. Yani kısaca tekrar hatırlayacak olursak bizim ne ibadetimize, ne paramıza, ne mülkümüze, ne zekatımıza, ne başka bir şeyimize Cenab-ı Allah'ın ihtiyacı yok. Aslında biz her açıdan, efendim rızık açısından, mülk açısından, sağlık açısından, affa muhtaç olma açısından, her açıdan biz Rabbimize muhtacız. Ve e, tabii bizim müşriklerle, kafirlerle e, farkımız şu: biz Allah'ın zengin olduğunu, e, onun her şeyden ihtiyaçtan müstahni olduğunu biliyoruz, iman ve itikad ediyoruz. Fakat e, bunu bilmeseler bile inkar edenler, müşrikler de o Allah'a muhtaçtırlar. İnkarlarına rağmen yine hazinesinden rızkını ve onların rızkını vermeye devam ediyor. Onları bu dünyada yaşatmaya devam ediyor. Evet, on altıncı ayetten devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halqin cedid. Eğer dilese o sizi yok eder ve yeni yaratılanlar meydana getirir. Yukarıdaki ayetle bağlantılı aslında. Eğer birileri işte kulluğundan dolayı kibre kapılırsa, yaptığı ibadetlerden dolayı kibre kapılırsa, sanki Cenab-ı Allah'a minnet e, ettirircesine, yani işte bak benim kulluğum, ben ne kadar güzel kulum dercesine bir havaya girerse, ya da bunun tam tersi olarak Cenab-ı Allah hiçbir şekilde itaat etmezse, onun nimetlerine şükretmezse, nankörlük ederse, inkar ederse, bu Allah'ın kudreti altındadır ki Cenab-ı Allah sizi yok eder İbadet eden, itaat eden bir topluluk, bir kavim meydana getirebilir ya da sizin yaptığınız, o itaat edenler için söylüyorum, o yaptığınız ibadetlerin hiçbirisi Allah'ın hazinesine bir şey katmaz ve onun şanına da, şanına da layık değildir aslında. Fakat Cenab-ı Allah e, sizin çabanızdan dolayı, sizin gayretinizden dolayı ibadetlerinize tenezzül edip kabul buyuruyor, hamdınızı, şükrünüzü kabul ediyor ve nimetlerinizi artırıyor. İtaat etmeyenler için ise tekrar e, ifade edecek olursak, onlar da yine e, itaat etmezlerse Cenab-ı Allah onları dilerse yok edip yerlerine itaat eden bir topluluk getirebileceğini bizlere haber veriyor. Zira yaratılanların temel özelliği itaattır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri bana itaat etsinler, beni tanısınlar, beni bilsinler, bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Cenab-ı Allah. Eğer bu itaatsizlik ve ibadetsizlik e, toplumsal manada büyük boyutlara ulaşırsa yine Cenab-ı Allah'ın takdiri, izni, emriyle e, Cenab-ı Allah o kavmi, o toplumu yok eder, itaat eden, hamd eden, şükreden bir toplum getirebilir. Bu Allah'ın kudreti dahil içerisindedir. Cenab-ı Allah inşallah bizleri itaat edenlerden eylesin kıymetli kardeşlerim. Ve on yedinci ayette وَمَا ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ بِعَزِيزٍ. Bu Allah için zor bir şey değildir. Cenab-ı Allah işte bu arkeolojik kazılarda falan görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Nice bu yeryüzünden kavimler gelmiş geçmiş. Nice toplumlar gelmiş geçmiş. İşte e, Urartusu'ndan efendim Hititlerine, Asurlularından işte Lidyalılarına, e, Friklerinden başka büyük kavimlerine, eski Arap kavimlerine kadar yeryüzünde nice kavimler gelmiş geçmiş. Kimileri yeryüzünü inşa etmiş, işte Ad kavmi, Semud kavmi değil mi? Bütün bunlar e, Cenab-ı Allah'ın yaratıp sonra da yeryüzünden kaldırdığı, yok ettiği kavimler. Mesela e, hatırlarsanız Sebe suresinin tefsirini yaparken Semud kavminden e, bahsetmiştik. Cenab-ı Allah kendilerine büyük imkanlar vermişti. Bentler, su bentleri, barajlar, bağlar, bahçeler, ticaret için konaklar ama şükretmediler. Cenab-ı Allah onları yok etti. Onların yenisine başkalarını yarattı. Dolayısıyla bu Allah için zor bir şey değildir. Ee, Cenab-ı Allah için hiçbir şeyi yaratmak ve yapmak zor değildir. Ve izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. O bir şey irade ettiği zaman ol der, o da oluverir. Onun için inşallah bizler ehli itaat olarak Rabbimizin yolunda olmaya gayret edeceğiz. Rabbimize hamd eden kulların zümresine dahil olmaya gayret edeceğiz inşallah. Evet, on sekizinci ayetimiz biraz uzun. Şöyle, Bismillahirrahmanirrahim. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Evet, hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Ve in ted'u musqalatun ila himliha la yuhmel minhu şey'un velev kâne zâ kurba.
Günah, günahı ağır olan kimse onun başkasına yüklenmesini istese de o yakını bile olsa hiçbir şey yüklenemez. Yani ben günahımı gidip de kardeşime desem ki ya benim günahım çok, birazını sen al. İşte anneme babama desem ki ya benim günahım çok, cehenneme gideceğim, birazını sen al. İşte hiç kimse kimsenin günahını yüklenmez buyuruyor. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ İlâ ahiril. Abese suresinde o gün, yani hesap gününde kişi يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ, kardeşinden, ve ummihi ve ebihi ve sahibetihi ve beni, anasından, babasından, efendim e, hizmetçi kölesinden, kölesi e, efendisinden, herkes birbirinden kaçar. Herkesin kendine ait bir derdi, bir sıkıntısı, vermesi gereken bir hesabı vardır buyuruluyor. İnnemâ tunzirul lezîne yahşevne rabbehum bil gaybi ve ekâmes salâh ve men tezekkâ fe innemâ yetezekkâ li nefsihi ve ilallâhil masîr. Evet, ey Muhammed Aleyhisselam, sen ancak görmeden Rablerinden korkanları ve namazı dosdoğru kılanları uyarırsın. Kim günahkerinden arınırsa kendisi için arınmış olur. Dönüş ancak Allah'adır. Kıymetli kardeşlerim, bu husus üzerinde biraz konuşmak gerekir. Özellikle وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى, yani hiç kimse, hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Tabi değerli kardeşlerim, cezaların şahsiliği ilkesi, yani babanın işlediği suçtan çocuğun sorumlu tutulamayacağı ya da çocuğunun işlediği suçtan babanın, kardeşin sorumlu tutulamayacağı efendim ilkesi önemli bir ölçüttür aslında. Batı bu ölçüte, bu ilkeye daha yeni yeni ancak ulaşabilmiştir. Ancak bakınız bin dört yüz sene önce Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a gelen ayetlerde Cenab-ı Allah buna vurgu yapıyor ve hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez ya da hiçbir kimse başkasının e, suçunu üstlenmez buyuruyor. Tabi aslında bu ayetin bir altyapısı var. Şöyle, e, özellikle Mekke toplumunda e, kabile halinde yaşıyorlardı biliyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselam'ın da doğduğu kabile Kureyş kabilesi. Kabilelerin boyları var, işte Abdümenaf oğulları, efendim Ümeyye oğulları gibi, e, Haşim oğulları, Efendimiz Aleyhisselam'ın yine mensup olduğu bir akraba, asabiyet duygusuyla daha çok e, insanlar yaşıyorlar. Ve o kabilenin içerisinde veyahut da işte o e, efendim e, mahallenin, o, o sülalenin içerisinde birisi bir suç işlediği zaman, bir efendim cürme kavuştuğu, e, bulaştığı zaman e, O kabilenin, o kavmin önde gelenleri onu suçundan kurtarmak için işte parayla olur, başka şekillerde olur, hemen öne atılırlardı. Veyahut da işte e, bir cinayet işlemişse bedelini o e, kavim topluca, e, o kabile topluca öderlerdi. Hatta bunun için savaşırlardı duruma göre. İşte müşriklerin de kafasında şöyle bir e, imaj oluşmuştu aslında. Yani her ne kadar ahirete iman etmiyor olsalar bile bunlar zaman zaman şunu da düşünüyorlardı. Eğer ahiret gerçekten var ise nasıl olsa işte burada bizim akrabalarımız, konu komşu, kabilemiz bir hatamız, kusurumuz olduğu zaman bize yardım ediyor ve yırtıyoruz tabiri caizse, hani amiyane tabirle kurtarıyoruz. Orada da kurtarırız gibi bir vehme kapılabiliyorlar idi. Yani bugüne de gelecek olursak bu dünyada işte e, değişik suçlara bulaşan, değişik efendim e, kriminal işlere bulaşan ya da devlette problemi olan kimseler veyahut da başkalarıyla problemi olan kimseler o içine düştükleri durumdan nüfuzları sayesinde, akrabaları sayesinde, malları sayesinde şu veya bu sebeplerle bir şekilde sıyrılıyor olabilirler. Aynen müşriklerde olduğu gibi Mekke döneminde ve şu vehme de kapılabilirler. Ya nasıl olsa bu dünyada biz bu şekilde yırtıyoruz, ahirette de bu şekilde yırtarız. Tabiri caizse, tabiri hoş görün. Böyle bir vehme kapılanlar için Cenab-ı Allah işte oraya işareten diyor ki وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Sakın ha sakın. Yani bu dünya hayatındaki akrabalarınızın size yardım etmesi, nüfuzunuzun, paranızın, mülkünüzün size faydası olmasını zannetmeyin ki kıyamet gününde size faydası olacak ve sizi kurtaracak. Hayır. Kıyamet gününde herkes kendi yaptığı amelin sorumluluğunu taşıyacak ve herkes zerre kadar iyilik olsa onun hesabını verecek, zerre kadar kötülük olsa mutlaka onun hesabını verecek diye Cenab-ı Allah oraya dikkat çekiyor değerli kardeşlerim. Dolayısıyla tabii e, bu noktada şunu bilmemiz gerekiyor. Allah adildir. E, babanın günahını evladı çekmez. E, fakat kimse başkasının yardımıyla da sorumluluktan kurtulmaz. Özetle bunu söyleyecek olabiliriz. Ancak şu vardır, yani bu noktada şuna da dikkat çekmekte fayda olduğu kanaatindeyim. E, bir baba e, evladının günahını çekmez, doğru. Ancak evladının yetişmesi noktasında e, bir takım sorumluluklarını yerine getirmemişse, ona dinini öğretme, hakkı, hukuk, adaleti öğretmeme noktasında bir takım sorumluluklarını yerine getirmemişse ya da evladına, mahiyetindeki olan kimselere yanlış şeyler, Allah'ın razı olmadığı, İslam'ın, Kur'an'ın razı olmadığı şeyler öğretmiş ise ve onun öğretmesi sayesinde ya da onun efendim e, dini manadaki hassasiyetlerini kendi ailesine aktarmadığı için ailesi bu noktada günahkar olmuşsa elbette ki bu sorumluluk sahibi olan anne babanın veyahut da işte atanın da sorumluluğu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulûne an ra'iyyetihi hadisi, hepiniz çobansınız ve güttüğünüz sürüden sorumlusunuz hadis-i şerifi çerçevesinde meseleye bakmak lazım.
Yani kişinin işlediği suçun cezası kişi kendi çeker, ancak o suçun hazırlanmasına, işlenmesine sebep olanların da hiç şüphesiz bu noktada sorumluluğu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, dolayısıyla günahı ağır olan kimse, e, o kimsenin başkasından e, günahı ağır olan kimse onun bir başkasına yüklenmesini istese, yani ben günahımı kardeşime yüklemek istesem ya da benim günahımdan biraz al desem almaz buyuruluyor. Efendim, e, sen ancak ey Muhammed, sen ancak görmeden Rablerinden korkanları ve namazı dosdoğru kılanları uyarırsın. Yani bu manada e, iman ehli olan bu noktada öğüt alır, iman ehli bu noktada itaat eder buyuruluyor kıymetli kardeşlerim. Ee, evet, on dokuzuncu ayetimiz şöyle. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ اِنَّ اللّٰهَ يُسْمِعُ مَنْ يَشَاءُ وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَنْ فِي الْقُبُورِ. Evet, yirmi ikinci ayete kadar okumuş olduk. yirmi ikinci ayete kadar ki mealimiz şöyle. Kör olanla gören bir değildir. Karanlıklarla aydınlık bir olmaz. Gölgeyle sıcak da öyle. Yani gölgeyle sıcak da bir olmaz. Dirilerle ölüler de bir değildir. Allah dilediğine işittirir. Fakat ey Muhammed, sen kabirlerde olanlara işittiremezsin. yirmi ikinci ayete kadar bu şekilde yapmış olduk. Burada tabii değerli kardeşlerim, körle görenin kıyaslanması, efendim karanlıkla aydınlığın, gölgeyle sıcağın, diriyle ölünün kıyaslanması aslında e, imanla küfrün bir nevi dikkat çekilmesi. Yani burada küfür üzere olanların, imansızlık üzere olanların adeta kör gibi, karanlıkta olan gibi, efendim işte o sıcağın yakıcılığında olan kimse gibi, sıcağın altında kalan, güneşin altında kalan ve perişan durumda olan kimse gibi ya da ölüler gibi olduğuna işaret ediyor Cenab-ı Allah. Ancak iman ehli olanın adeta gören kimse gibi, efendim aydınlıktaki olan kimse gibi ya da o gölgenin verdiği rahatlığın içerisinde, huzurun içerisinde, eminliğin içerisinde olan kimse gibi olduğu ve yine e, imanlı olan kimsenin diriler gibi hayatı anladığı, anlamlandırdığı ve zevk aldığı kimseler gibi olduğuna vurgu yapılıyor. Tabi burada müfessirlerimiz özellikle Taberi'deki geçen e, notta şöyle diyor. Diriyle ölüyü karşılaştırırken alimle cahil. Yani alim diri, diri gibidir, diri bir insan gibidir. Fakat cahil ölü gibidir. Yani cahile bir şey anlatamazsınız. Tabi buradaki cahil de aslında küfür üzere olandır. Yani bizim Anadolu'daki insanımız okumamış olanlara cahil derler. Ya da ben evladım okuma yazma bilmem cahilim der. Aslında cahil Allah'ı bilmeyen demektir. Cahil iman etmeyen demektir.
Yoksa bizim Anadolu'daki o e, biraz da mana kaymasına uğramış cahillik okuma, okur yazarlığı bilmeme anlamında değildir. O okur yazar bilmemekliktir. Bilgi azlığıdır, bilgi kıtlığıdır. Fakat e, cahillik aslında Allah'ı bilmemek, hakkı tanımamaktır. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, burada ölüyle diriyi ayet-i kerimede kıyaslanırken e, alimlerin diri olduğunu, e, adeta canlı gibi olduğunu, cahillerin ise e, aklını kullanan ile e, kıyaslandığında e, cahillerin adeta ölü gibi olduğunu, yani aklını çalıştırmadığını ve aklını çalıştırmadığı için de hak hakikat, hakikati göremediğine vurgu yapılıyor. Burada da yine tefsirlerde şuna vurgu yapılıyor. Cenab-ı Allah önce körle göreni, efendim aydınlıkla karanlığı, gölgeyle sıcağı örnek veriyor. Fakat mesela bir insan e, kör olsa bile başka hislerle e, dışarıyı algılayabilir. Bir insanın sesinden tanır görmese bile. İşte bir yemeği tadabilir, bir şeyi duyabilir. Veyahut da efendim işte karanlıkla aydınlık bir olmaz. Evet, bir insan karanlıkta olsa da yol alabilir, zor alır, sıkıntılı olur, düşe kalka gider ama gidebilir. Ama ölüyle diri öyle değildir. Ölü öyle bir haldedir ki artık ona hiçbir şey fayda etmez. Yani ne e, bir gıda ona fayda verir, efendim ne bir hissi çalışır, gözü görmese de e, diğer hisleri de çalışmaz, tamamen bitmiştir. Dolayısıyla burada e, kalbi mühürlenmiş olan, küfür üzere olan kimselerin artık e, tebliğden, efendim davetten bir şey anlamayacaklarına e, vurgu yapılıyor. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Kafirlere gelince diyor Cenab-ı Allah, e, onları uyarsan da uyarmasan da bir. Onlar iman etmezler. Çünkü hatemallahu ala kulubihim. Allah onların kalplerine, gözlerine ve kulaklarına mühür vurmuştur. Ve bir perdeyle örtmüştür. Onlar artık ne duyarlar, ne görürler, ne de kavrayabilirler buyruluyor ayet-i kerimede kıymetli kardeşlerim. Evet, burada bugünkü sohbetimize noktayı koymuş olalım inşallah. Gelecek dersimize yirmi üçüncü ayetten itibaren devam edeceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun.